Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir video ile karşınızdayım. Böyle bir sete sahip olmayı çok istiyordum. Böyle setler arkadaşlar Advent Calendar'lar, zaten üzerinde de yazıyor. İçinde yirmi dört tane minik Funko var. Pocket Pop diye böyle cep pop'u, böyle minnacık. Anahtarlıklar da aynı boyutta bunlarla. Ama tabii değişiyor. Her neyse, çok güzel bir set. Takvim böyle. Tam olarak bunu bilmiyorum ama yılbaşında çıkıyor hepsi. Bu yanılmıyorsam iki bin yirmi bir şeyi. En yeni mi? Yani tam emin değilim. iki bin yirmi bir olmayabilir çünkü. Neyse. Biraz kutuyu göstereyim. Kocaman bir Harry koymuşlar. Gördüğünüz gibi karakterler falan var. Kutusu güzel geldi neyse ki. İçinde sadece Hermione, Dobby, Ron ve Harry'i göstermişler. İçinde bir sürü var yani yirmi dört tane var. <laughs> Niye yine sadece onları göstermişler, her neyse. Ha böyle gördüğünüz gibi bölmeler var. Cıt cıtlı. Cıt cıt. <laughs> Çıt çıtlı işte. Basıyorsunuz, açılıyor. Sonra işte içinde poşet var. Poşeti yırtıyorsunuz. Göreceksiniz zaten. İlk defa açıyorum ben de biliyorum böyle bir set. Çünkü almak kolay değil. İçinde yirmi dört tane de olsa minik Funko olan bir seti. Evet, şimdi açıyorum ve size tanıtımını yapacağım. Arkadaşlar şu an yeni bir şey keşfettim. Bu cıt cıtlıymış. Şuna bakın. Kopacak sandım yani. Çektim kendime ama meğer cıt cıtlıymış. Söylemiyorum ama her neyse. Aa, çok güzel oldu. Bayağı hoş. Şimdi kamerayı ayarlayayım. Ve çıkarmaya başlayabiliriz. Şimdi şu yanlarında gördüğünüz gibi bir tane açma yeri var. Oraya bastırıyorsunuz. Ben pakete çok zarar vermek istemiyorum. Verdim bile artık. İş işten geçti. Nasıl bir paket ya? Çok değişik bir paket. İşte çıkarabilir miyim diye bakıyorum. Aa, yanlışlıkla ikinci paketi de açtım. Neyse ben... Ay, düşüyordu sandım. <laughs> Şimdi ben açıp size göstereceğim. Arkadaşlar ben barbarca açtığım için katlettim. Gördüğünüz gibi bir yırtık oluştu şurada. Üzüldüm bu yüzden. Meğer bunları çekiyormuşuz da ben neresinden tutup da çekeceğim bunu? Yani şuradan nasıl tutup da çekeceğim? Saçma sapan bir dizayn yani. Neyse. Hermione Time Turner'ı var. Böyle paketlerde çıkıyor. Şimdi paketi açmak da ayrı dert. Hasar vermek istemiyorum figüre. Yere düştü. Yere <laughs> düştü. Neyse ki minnacık olduğu için hasar gelmedi. Çok tatlı. Ama korktum bir şey olacak diye. E şimdi daha da bir şey olmasın diye gerçekten ben bir şey demek istemiyorum. Her neyse.
Böyle figür çok güzel. Minnacık ayağı var. Kodu kafasının altında mı yazılı diye bakıyorum. Aynen. Kafasının altına yazmışlar ayakları çok minik olduğu için. Minyatür zaten. Şimdi bunu kenara alıyorum. Kenara alıyorum. Çünkü diğer figürleri açarken ben büyük ihtimalle paketi harap edeceğim. Ayakta duramıyor. Zor duruyor. Her neyse. İkinciyi de açtım yanlışlıkla. Şey, birinci açarken. Bunda ne var? <gasps> Trelawney. En sevdiklerimden. Ben çok seviyorum bunun Funko'sunu. Şuna bakar mısınız ya? Tek kelimeyle harika. Çok güzel. Ben Trelawney'nin dizaynını çok seviyorum. Şu şapkası, saçı, gözlüklerine yaptıkları, elindeki tuttuğu küre. Her neyse. Umarım sen ayakta durabiliyorsundur. Sen de mi duramıyorsun? Ayakta dur. Hah, ayakta durdu. Tamam. Şimdi ben üçüncü daha insancıl bir şekilde açıp döneceğim arkadaşlar. Umarım, öyle umuyorum. Üçüncü paketi de kestim. İçinden Severus Snape çıktı. Bayağı da güzel, tatlı. Hafif bir metalik hava da vermişler şeyine. Normalde böyle değil, normal Funko'su çok yakışmış. Snape benim için nötr bir karakter. Birazcık zorbalıkları var ama onu da göz ardı edelim. Yani kararsızım Snape hakkında. Bayağı güzel olmuş ha saçı. Çok sevdim, tatlı tatlı. En sonunda şuraya dizeceğim hepsini de. Şimdi zarar vermemek için. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben sanırım anladım. Her şey birinciyi katletmekle ortaya çıkıyor. Şimdi buraya basıyorsunuz. Tamam. Şimdi sonra üçüncüden elinizi geçirip bunu geri itiyorsunuz ve dada. İşte harikayım. Ne bu? Ron yaşasın. Ron'a bayılıyorum. Çok güzeller gerçekten. O kadar mutluyum ki aldığıma. Minik de olsalar harika Funko'lar. Ya baya baya güzeller. Çünkü arkadaşlar ben tutamıyorum. Güzelce görün diye tutmaya çalışıyorum ama düşüyor. Öyle. Bu da çok güzel. Ya zaten <laughs> şey diyordum. Ülkemizde almak çok zor. O yüzden böyle olması çok güzel. Yani bu tarz almak. Şimdi biraz hızlanacağım çünkü video çok uzadı. beş, altı, yedi, sekizi birlikte tanıtacağım. İşte öyle öyle ilerleyeceğim. Şimdi arkadaşlar sırasıyla tanıtacağım. beşten Dumbledore geldi. Normal Funko'su vardı bende. Güzel bir Funko. Fakat metalik, bu da bayağı güzel olmuş yani. İyi ki almışım bu seti dedirtiyor yine bana. Zaten beğendim ama bayağı da güzel olmuş. altı bile metalik, kod yazmamışlar.
Arkası falan çok güzel. Sonrasında Draco geldi. Draco'yu zaten sevmem. Ee, yorum yapmayacağım şimdi bir şey dememek için. Nefret düzeyinde değil ama hiç sevmiyorum. Her neyse. Belki başka bir video çekerim. Şimdi çok kalitesiz. Bana mı denk geldi bilmiyorum ama şu boya. Orijinal olmadığını bilsem bu ne yani, çakma mı derdim. Bir şey demek istemiyorum. Ama fena değil belki yani. Eh. Evet, şimdi asıl olaya gelelim. Moody Funko'su. Ben Moody'yi seviyorum. Ya aslında spoiler vereceğim şimdi. Dikkat edin. Kötü biri olmasa, yani çok özlü iksir içmiş hali ya. O bilinmese ve kötülük yaptığı ortaya çıkmasa bayağı iyi biri gibi bence. İyi biri olarak aklımda kaldı. Her neyse, sadece biraz katı. Funko'su da çok güzel. Normal bulmak çok zor. Tek ayağı yine böyle. Bayağı bir metalik yapmışlar. Ve Hagrid. Bu, e, zaten normal Funko olarak da büyük ama bu minik Funko olarak da bayağı büyük. En yukarıdan göstereyim mesela. Draco ile karşılaştırdığınızda yani bayağı bir belli oluyor. Draco yine daha küçük, Hagrid büyük bayağı. Ve ben tekrardan şurayı yırtmayı becerdim. Bir şey demek istemiyorum kendime. Şimdi dokuz, on, on bir, on ikiyi açacağım. Bayağı bir seri ilerleyeceğim. Çok sıkmak istemiyorum çünkü sizi. Evet, bayağı uğraştırdı ama hepsini açtım. Şimdi dokuzuncuda kalmıştık. dokuzuncudan Fred Weasley ka-, çıkıyor. Çok tatlı bir Funko. Kazaklı. Keşke Ron ve Harry'nin de kazaklısı bu seride olsaydı. Fred'den sonra tabii ki de George'umuz var. O da aynısı <laughs> zaten. Üzerinde G yazan hali yani. Şimdi gelelim Harry'e. Harry'nin bu hali bayağı güzel bence. Bu kırık gözlüklü. Uzun gömlekli. Bu gömlekli hali bayağı iyi. Böyle bir Funko. Şimdi gelelim Dobby'ye. Dobby'ye biraz fazla koyu bir renk yapmışlar. Size güzel gözüküyor ama bende bayağı koyu. O yüzden çok kızgın <laughs> gözüküyor. Ama elinde tuttuğu çorabı falan bayağı güzel olmuş yani. Onu da yerine koyalım. Şimdi gelelim Testral'e. Testral benim çok sevdiğim bir fantastik canavar. Ve yine bunu da metalik yapmaları mükemmel bir hale getirmiş. Bayağı hoşuma gitti açıkçası. Böyle. Güzel bayağı. Şimdi gelelim Fawkes'a. Bayağı güzel yapmışlar. Şu ayakları alev, ayağının altında uçuyor. Flocked yapmışlar. Nasıl okunuyor emin değilim. Flocked mu, Flocked mı? Her neyse anladınız. Bu şey oluyor. Funko'nun üzerinde böyle yumuşak bir katmana öyle deniyor arkadaşlar bilmeyenler için. Bayağı da güzel olmuş yani, hoş olmuş. Ben çok sevdim.
Şimdi gelelim Neville. Bunun normal Funko'sunu almak için can çektim ama sonra hiç alamadım. Bu yüzden bu halinin güzel gelmesi beni çok sevindirdi. Çok da hoş. Minik bir versiyon. Güzel de. Şimdi minnacık bir Hedwig'imiz var. Çok küçük. Aşırı. En küçükleri bu sanırım içinden. Böyle ama güzel yine. Şimdi kitaplı Hermione'miz var. O da çok güzel. Elinde kitap. Sakin. Elinde kitapları. Küçük bir versiyon. Şimdi sırada Remus var. Aa, elinde asası olması gerekiyor mu <laughs> gerekmiyor bilmiyorum ama yok. Her neyse. Ama çok güzel çünkü ben çok seviyorum Remus'u. Yani yine bir hasar olmaması en azından beni mutlu etti. Şimdi şöyle arkadaşlar. Bunlar küçük olduğu için sonuç olarak bir şey üretilirken üretim hatası olması çok yüksek bir ihtimal. Ama bunlar küçük olduğu için daha da fazla oluyor. Yüzlerinde lekeler falan var. Mesela Ginny'de gördüğünüz gibi var. Ama onun dışında güzel bayağı. Yani güzel olmuş Ginny. Crookshanks, Hermione'nin kedisi. O da bayağı küçük ama Hedwig geçebilir aslında. Bayağı küçük çünkü. Çok tatlı. Bu da yine Flocked. Güzel yapılmış. Gelelim asıl olaya. Minerva McGonagall harika bir şey. Yine bunda metalik yapmışlar. Çok güzel. Ben çok seviyorum McGonagall'ı. Şapkası, her detayı harika. Hatası olmaması da beni çok sevindirdi. Gelelim Fang'e. Fang çok tatlı olmuş. Ayağında ufacık bir iz var. Ama genel anlamda güzel bayağı. Hagrid'in köpeği. Şimdi gelelim Luna'ya. Luna'nın bu haline ben bayılıyorum. Çünkü elinde kitap, sonra diğer elinde değişik bir desen var. Kulağı küpeli, saçı çok güzel, kıyafetleri çok iyi, gözlüğü harika. Bayağı harika bu hali. Ben seviyorum Luna'nın bu halini bu yüzden çok. Gördüğünüz gibi. Gelelim son figüre. Kapakta olan ama en sona bıraktıkları Harry figürümüz. Çok güzel bu da.
Şimdi ben hepsini sıralayacağım arkadaşlar. Siz de görebilin. Arkadaşlar hepsini dizdim. Masa sallandı. Ya bende de o enerji yok bunların hepsini bir daha koyacak. Ee, <laughs> dümdüz yapacağım. Zaten sıralamak çok zordu. Gerçekten inanamıyorum. O kadar uğraşmıştım. Evet, hepsini dizdim. Ya sırasız oldu. Sadece kafama göre güzel göründüklerini düşündüğüm bir şekilde dizdim. Ya evet, biraz sorunlarımız oldu ama bu videonun da sonuna geldik. Benim çok mutlu olduğum bir set. Çünkü bayağı bayıldım hepsine. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.